Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Isparta'dan seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Z&D Kuaför'e konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Fatma Hanım bulunmakta. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördeyiz Fatma Hanım?
Ben 96 yılında başladım. 1996 yılından beri bayan kuaförüm. Ama 2 senedir işte 2010 yılında burayı açtık.
Evet.
Daha doğrusu arkadaşlarımız açmıştı. Ben burayı Temmuz'un birinde yeni devraldım.
Evet. Yani aslında baktığınız takdirde uzun yıllar
Yani kendi açımdan yeni bu sektördeyim. Ama yıl olarak tekerrür ederse, yani tecrübe olarak baktığımızda 1996 yılından beri bu iş içindeyim.
tecrübe olarak baktığınızda evet, gerçekten çok uzun yıllar sevgili izleyiciler, harika bir sektör. Ama bayanlarla uğraşmak biraz zor olsa gerek diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Peki burada sunmuş olduğumuz hizmetleri detaylandıracak olursak neler söylemek istersiniz Fatma Hanım?
Burada nasıl söyleyeyim? Ya ben bu işi yaparken zevk alarak yapıyorum. Gerçekten insanlarla ya da bayanlarla uğraşmak benim hoşuma gidiyor.
Evet. Peki bünyemizde fön, kesim, bunun dışında ne gibi hizmetler bulunmakta?
Bunun dışında mesela Tatto anlaştığımız bir arkadaşımız var. Tatto, kalıcı makyaj ve işte kalıcı kaş, böyle şeylerle ilgilenmekteyiz.
Evet, aynı zamanda sevgili izleyiciler aslında baktığınız takdirde buraya geldiğinizde, yani Isparta'daysanız Z&D Kuaför'e geldiğinizde tepeden tırnağa dediğimiz hizmet yapılmakta.
Evet,
Bunun yanı sıra tattoo, kalıcı makyaj uygulaması da bulunmakta.
evet.
Peki Fatma Hanım, bu hizmetleri sunarken dikkat etmiş olduğunuz hususlarınız nelerdir?
Yani ya şimdi müşterinin alerjisi var mı ya da ona benzer bir problemi var mı diye bakıyoruz. Eğer böyle bir problemi yoksa zaten doktorlar aracılığıyla biz bu işlemi gerçekleştiriyoruz.
Evet, hem de kontrollü sağlanıyor, bu şekilde işleme sokuluyor ki en önemli hususlarımızdan birisi de bu olsa gerek.
Evet, evet. Yani tabii ki, tabii ki
Peki bizi bu sektördeki diğer işletmelerden ayıran özelliğimiz nedir?
Tatto.
Tatlı olması.
Tatto'nun olması.
Evet, aynı zamanda çünkü bayanlar biliyorsunuz ki bazen tattoculara gidemiyor.
Hı hı.
Çok güzel dövmeler yaptırmak istiyor ama çekiniyor, gidemiyor.
Yani
Bu şekilde bu sorunu, bu problemi Isparta'da ortadan kaldıran Z&D Kuaför'e bu konuda da teşekkür ediyoruz.
evet, evet,
Evet sevgili izleyiciler ve bayanlarımız, buradan sizlere duyurumuz aslında şu olacak. Siz sadece çevreniz için değil, kendiniz için öncelikle bakmanız gerekiyor diyoruz. Ve buradan gerçekten çok teşekkür ediyorum sizlere.
evet.
Bizi burada konuk ettiğiniz için.
Ne demek, her zaman.
Başarılarınız daim olsun Fatma Hanım. Sağ olun.
Çok sağ olun. Sizlere de başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Ben bu programı bana öngördüğünüz için teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Umarım sizleri daha büyük bir alanda daha çok kişiye hizmet ederken tekrar ziyaret etmek bizlere nasip olur.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkürler.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Isparta'da bulunan Z&D Bayan Kuaförü'nden seslendik. Yetkilimiz Fatma Hanım gerekli bilgiyi aktardı. Türkiye'nin neresinde olursanız olun kendinize bakın diyoruz, önemseyin diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına aktarıyoruz.